Evet, gene güzel bir proje, güzel bir radyo. Taşınabilir, portatif. Dış girişli, AUX girişli, USB girişli, SD kart girişli. Gayet güzel, her şeyin girişi var. Bu şekilde 6 volt 1 amperlik bir kuru aküyle çalışıyordu. Biz bunu lityum polimer 4 ampere çevirdik. Daha güzel, daha dayanıklı, daha uzun ömürlü. Kendi şarj modülü farklıdır zaten onun. Onu da monte ettik. Buradaki trafoyu kullanmıyoruz. Eski trafosu.
Sen rahat öz ömrünü sür, ben de rahat.
Görülüyor. Ağız yoluyla alınan maddeyi ve noktasal ülserel alanları, yani mide yüzeyinde nokta
Yer ya da son
Evet, müşterimize hayırlı olsun.
şeklinde küçük yaralar olduğu ortaya.